Kovulmuş şeytandan Allah'a sığın. Bu bilge olan, her şeyden çok iyi haberdar bulunan Allah tarafından ayetleri sağlamlaştırılmış, sonra da geniş olarak açıklanmış olan bir kitaptır. Açıklanmıştır ki Allah'tan başkasına tapmayasınız. Biz Kur'an'ı hak ile indirdik ve o gerçekle indi. Elçiye düşen sadece bildirmekten ibarettir. Biz her bir elçiyi Allah'ın izniyle kendisine itaat edilmesi için göndermişizdir. Kuşkusuz biz Nuh'a ve ondan sonra gelen elçilere vahyettiğimiz gibi İbrahim'e, İsmail'e, İshak'a, Yakup'a, torunlara, İsa'ya, Eyyub'a, Yunus'a, Harun'a ve Süleyman'a da vahyetmiş ve Davud'a da Zebur vermiştik. Gerçekten biz onları da mucizelerle ve kitaplarla göndermiştik. Şimdi de insanlara kendilerine indirileni açıklaman ve onların da düşünüp öğüt almaları için bu Kur'an'ı indirmiş bulunuyoruz. Onlara ayetlerimiz açık bir biçimde okununca bizimle karşılaşacaklarını ummayanlar dediler ki, sen bize bundan başka bir Kur'an getir ya da bunu değiştir. Onlar bizim sana vahyettiğimizden başkasını yalan yere bize isnat etmen için neredeyse seni vahyettiğimizden uzaklaştıracaklardı. Öyle ki eğer bunu başarabilselerdi seni hemen dost edinirlerdi. Eğer biz seni desteklememiş olsaydık, andolsun ki az da olsa neredeyse onlara meyledecektin. Eğer o peygamber bize atfen bir takım sözler uydurmuş olsaydı, mutlaka onun gücünü alır, sonra da onun şah damarını keserdik. Kuşkusuz bu Kur'an Allah'tan korkanlar için bir öğüttür. Kuşkusuz içinizden onu yalan sayanlar bulunduğunu elbette bilmekteyiz. Çünkü o mutlak gerçektir. De ki, tanıklık bakımından kimin tanıklığı daha önemlidir? Allah benimle sizin aranızda tanıktır. Bu Kur'an sizi ve ulaştığı kimseleri uyarmam için bana vahyolunmuştur. Yoksa siz Allah'la birlikte başka tanrıların bulunduğuna mı tanıklık ediyorsunuz? Ben buna tanıklık etmem. O ancak bir olan ilahtır. Ben sizin ortak koştuğunuz şeylerden uzağım. Onların hepsini bir araya getireceğimiz gün, Tanrı saydığınız ortaklarınız nerede diye soracağız. O zaman onların sözü, Rabbimiz olan Allah'a andolsun ki biz ona ortak koşanlardan değildik. Böylece nasıl kendilerini yalanlamış olduklarına ve uydurmuş oldukları tanrıların kendilerinden nasıl uzaklaşacaklarına bir bak. O gün elçi de şöyle diyecektir: Ey Rabbim! Kavmim bu Kur'an'ı büsbütün terk etmişlerdir. Size kitabı açıklanmış olarak indiren Allah'ken ondan başka bir hakem mi arayayım?